Ağız ve diş sağlığı konusunda koronavirüsten korunmak için halkımızın dikkat etmesi gereken noktalar var mıdır? Bununla ilgili olarak halkımızın bilinçlenmesi için, için neler söyleyebilirsiniz?
Evet. Ee, en önemli şey hastalarımızın ağız ve diş sağlığına önem göstermeleri bu dönemde de. Dişlerini fırçalamaları, günde en az üç dört kez dişlerini düzenli olarak fırçalamalarını ve arayüz temizliklerini bir takım gargaralar kullanarak yapmalarını öneririz. Tabii diş fırçalamadan önce ellerimiz çok düzenli yıkanmalı, sonra dişimizi fırçalamalı. Gerekiyorsa sonra yeniden ellerimizi yıkamamız bu dönemde bu çok bulaşıcı olan virüsten korunma yöntemlerinden bir tanesi olarak isimlendirilebilir. Ancak medyada bir takım gargaralardan bahsediliyor. Özellikle sabah programlarında, sabah kuşağı programlarında e, bunlarla ilgili henüz aktif yapılmış bir çalışma yok. Önemli olan boğazımızın arkasında ve ağzımızın içinde biriken virüslerin sayıca azaltmak. Bunları direkt öldürmek gibi bir yaklaşımımızın olması pek mümkün değil. Ee, Çin'de yapılan en son çalışmalarda, bu e, bilimsel dergilerde yapılan çalışmalarda diş hekimi tavsiyesi olarak söylenen şey ağzımızdaki miktarı azaltabilmek için en iyi yöntemin e, oksijenli su takviyeli gargaralar olduğu belirtildi. Ancak bu hekimler için bahsedildi. Teda- biz tedavileri yapmadan önce hastalarımıza e, bir bardak, e, şey, bir kapak oksijenli suya bir buçuk kapak su şeklinde söyleyebilirim. Bununla yap, hastalarınızın ağzını çalkalatın, ondan sonra gerekli tedavilere başlayın gibi açıklamalar oldu. Demek ki bu tarzda gargaralar ağzımızın içindeki virüs miktarının azalmasını sağlayacaktır. Tabii her şeyin aşırısı bize zarar veriyor. Dolayısıyla bunu günde on defa, on beş defa yapmak değil, belki eve geldiğimiz zaman bir kez yapmak sağlığımızı korumak açısından önemli olabilir. Bununla beraber bir takım bitkisel e, gargaralardan bahsediyor. Bunların ne kadar koruyucu olduğunu e, henüz benim, benim bilmem mümkün değil. Bununla ilgili yapılmış çalışmalar yok. Ama yıllardır halkımız sirkeli suları kullanır. Ancak bunun virüs üzerinde bir etkisi olup olmadığını bilmiyorum. Ben diş hekimi olarak hani ağızdan bu virüsün de ağız ve burun, bir de gözden bulaş yönleri var. Ee, çok kalabalık yerlere girmemesi en önemli korunma yöntemi. Temas en önemli bulaş yöntemlerinden bir tanesi ve bunun yüze götürülmesi en önemli bulaş yöntemleri. Dolayısıyla ellerimizi yıkamamız, elimizi ağzımıza, burnumuza ve gözümüze değdirmememiz gerektiğini söyleyebilirim. Bunlar da zaten hem Sağlık Bakanlığı hem Türk Diş Hekimliği Birliği ve diğer sağlık meslek örgütleri tarafından ayrıntısıyla günlerdir sosyal medyada ve basılı medya, basılı yayında e, ilan ediliyor nasıl korunması gerektiği. Tabii halkımız büyük bir heyecanla, büyük bir panikle maskeler takıyor.
Eldivenler takıyor. Bunların da düzgün kullanılmadığı zaman kişiye zararlı olabileceğine dair Sağlık Bakanlığı zaten açıklamalarını yaptı. Bizler sadece sağlık çalışanları ve hasta olduğunu bildiğimiz kişilerin maske kullanmasının uygun olduğunu söylüyoruz. Onun dışındaki maskenin e, çok büyük bir koruyuculuğu olmuyor. Ben de izledim o videoyu. Tabii öncelikle halkımızın panik olmaması lazım. Panik bütün tedbirlerin önüne geçer, endişeye sebep olur. Panik olmadan e, yetkililerin vermiş olduğu sağlık meslek örgütlerinin ve Sağlık Bakanlığı'nın direktifleri doğrultusunda hareket etmek lazım. Bakın şimdi okullarımız tatil edildi. Aslında tatil edilmedi, yanlış söylüyorum. Ara verildi eğitime. Ancak bunu tatil olarak algılayıp çocuklarla beraber alışveriş merkezlerine e, gezme aslında Sağlık Bakanlığı'nın baştan istemediği bir şeydi. Bir takım belli bir yaşın üzerinde olan, belli bir hastalıkları olanlara ev izni de verildi. Artık evlerinize gelmeyin, e, işlerinize gelmeyin denildi. Aslında sosyal olarak bizlere karantina demeyeyim ama e, sos- sosyalleşmeden uzak olmamız gerektiğine dair çalışmalar yapıldı. Eğer buna rağmen halkımız çıkmıyorsa daha sert tedbirler alınacaktır. Çünkü bu virüs bugüne kadar karşılaştığımız diğer virüslerden çok daha çabuk yayılıyor. Eskiden bu kadar yaygın virüsler var mıydı, yok muydu diye sorarsanız da biz virüsleri artık biz taşır olduk. Çin'de çıktı uçakla bir gün sonra İtalya'ya, bir gün sonra Türkiye'ye geldi. Eskiden bu kadar hızlı yayılamıyorlardı. Artık bütün dünyaya tek bir noktadan bir uçak mesafesinde dünyanın öbür ucuna kadar yayılabiliyor. Ve bu virüsün özelliği de bir virüs taşıyan kişi beş kişiye yayabiliyor. Öyle düşünürseniz gerçekten çok hızlı yayılım yöntemi var. Bu sebeple sosyalleşmeden birazcık uzak durmak şu bir aylık dönemde, üç haftalık dönemde çok iyi olacaktır. Zaten belli bir noktaya geldikten sonra bakanlık yetkilileri de bunu açıklayacaktır. Artık bulaşma sayısı azaldı, hastalık düşüş e, eğilimine girdi diye. Fakat Avrupa Birliği ülkelerinde, keza bizde de şu anda bir tırmanış safhasında. Henüz ülkemizde